Selam arkadaşlar. Kanalıma ve evime, bereketli mutfağıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kahvaltıyı yaptık şöyle. Çoluk çocuk. Yani çoluk çocuk dedim de eşimle beraber. Yelda da bir o da yedi. Ondan sonra ama oğlanla Tarık'la beraber Tarık da yedi. Masayı da kaptırdım ileri. Pekmez istediler. Bugün pekmez de yediler. Pekmez tayin yiyeceğiz dediler. Öyle. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız vallahi bizler de iyiyiz. Hava bir yağmurlu bugün, bir yağmurlu. Öyle yani arkadaşlar. Olsun, berekettir diyorum. Bereket bereket yağsın. Çok yağmur yağdı mı şey olurmuş. Ne derler ona, şu peyniri de bunun üstüne koyayım da bu şey olmasın. Kurumasın. Az kalmış artık. Dün unutmuşum ben peynir almayı ama var yine yiyecek kadar. Şöyle soframı bir toparlayayım. Kahvaltılar yapıldı. Çayım cızırdıyor. Bayağı içtik çay. Balkona geçtik. Kocamla içtik bayağı bir. Sedef aradı. Sedef'le görüştük. Ay özlemişik Sedef'i de kız. Vallahi görüntülü. Bayağı bir ay oldu kız. O da bizi tebrik etmek için aramış. Konuştuk. Ondan sonra diyor niye haber vermediniz? Ben diyor şeylerden gördüm diyor. İnsan bir haber verir. Belki de gelirdim diyor. Nikahınızda diyor ne güzel olurdu diyor. Büyükken diyor babamın nikahını görmek diyor güzel olurdu. Değişik bir şey olurdu diyor. Ama işte biz de hemen yapıverdik öyle. Ay ay. Şimdi bugün ne pişireceğim? Şimdi çıkaracağım arkadaşlar. Ay dur bir. Ay bir şey ötüyor diyor. <laughs> Bir şey ötüyor kız. Ay. Dur ben de soğan sarımsağı bir yemişim, bir yemişim, bir tatlı geldi vallahi billahi. Çok seviyorum ya. Şöyle arkadaşlar hemen mantarımı çıkarıyorum. Bir şehriye çorbası istendi bugün. İstek üzerine yapıyoruz tabii ki yemeklerimizi. Ay buraya süt dökmüş. Süt dökülmüş. Sütlü kahve yaptı herhalde. Tarık bir şeyler yaptı kendine. Maşallah oğlancım da kendisi her şeyini yapıyor. Şükürler olsun bugünümüze. Şu da yıkanacak.
Çıtır oğlan da şeyde bekliyor. Ne onun adı? Balkonda kahve gelecek diye. Ben şuraya bir leğen getireyim. Dur, size dışarı havayı da göstereceğim. Çok güzel hava yağıyor. Fısır fısır. Acaba nasıl yapsam mı? Normal mi kavursam çok güzel. Dün aldık ya da şöyle suya bırakıyorum. Tavuklu diyorum, sote yapıp da. Bakalım bir şey becereceğiz bunu şimdi. Dur. Fırında mı yaparım. Tavuk çıkarayım biraz. Bak, bu tavuk bize yeter. Buzu biraz çözüle koysun. Şu sütü yeni açtı Tarık. Onu da koyayım şöyle. Şimdi arkadaşlar ben bir kahve yapayım diyeceğim ama sizi bir dışarı çıkarayım. Gel. Gelin bak, öyle güzel tıpır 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 yağmur. Şu anda durmuş hali mi? Vallahi çok güzel yağmur yağıyor. Hava böyle, havaya bayılıyorum zaten. Bayılıyorum, bayılıyorum. Havanın güzelliğine bak. Şöyle. Çok güzel değil mi? Tıpır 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 yağıyor yağmur. Çok böyle şey. Konuşmuş. Hakikaten çaydanlık böyle şey olacak, markalı olacak. Öyle isterim aslında. Arzum hele markasına bayılırım. Benim her şeyim Arzum'dur. Ama Arzumlar da bozuldu. Ama 4-5 sene kullandım. Arıza yaptı, daha tamirde benim şeyim, robotum. Ya yok şu anda. Özlemim aradı şu anda. Özlem Kurt. Teşekkür ediyorum Özlemim. Öpüyorum seni canım benim. Kalbi güzel insan. Çok güzel sohbeti var. Çok güzel arkadaşlar. Bana da her konuda destek oldu. Yani her konu dediğimde bana el işlerinde böyle müşteri buldu, etti. Yani vesile oldu. Vesile oldu. Teşekkür ediyorum ona. Çok güzel yerlere dokunan, çok güzel yerlere el atan bir insan. Nilgün, sen ona bayağı bir takılıyorsun. Takılma. Takıldığın yere dikkat et. Çünkü şöyle diyeyim, dış ülkeden Türkiye'de çalışan birisi. İşi çok güzel. Oturduğu yerden eli uzun olduğunu biliyorum. Yani o tarafa da yeter eli, bu tarafa da yeter. Yani onu konuşurken Özlem Kurt'u birazcık böyle düşünerek konuşun. Ben bu kadar söyleyeyim. Çok açıklama yapamıyorum. Bu kadar söyleyeyim. İleri gidemiyorum. Yani biraz düşünün de konuşun yani. Sen onu birazcık böyle itici konuşmaların var. Ben gördüm yani şeyde. İnşallah düzeltirsin. Ama Nilgün, senin ben yorumları da gördüm. Bayağı bir itici konuşuyorsun onun için. Bayağı bir şeyler var. Dikkat et. Dikkat et. Sonra zararlı çıkma. Bu kadar söyleyeyim sana. Şimdi şeye gelelim. Bu buruşuk karıya gelelim. Buruşuk sen ne var da böyle yapıyorsun ya? Ha? Buruşuk. Ay önce çıkardım. Olsun, bir şey olmaz. Buruşuk sen var ya, haddin kadar konuş. Bak deyivereyim sana. Sen iyice değişik konuşuyorsun. Ama haddin olanı konuş. Çok ileri gitme. Yani bayağı bir ileri gitmişsin. İzlemiyordum ben seni. Arkadaşlığa atıyordum. Ama beni bayağı bir sinir ettin sen. Dikkat et kendine. Vallahi dikkat et. Bu kadar olamazsın yani. Bu kadar millete köpek, benim takipçilerime köpekleri, bize de aynı YouTube'un köpekleri diyorsun bize. Ne hakla bunu söyleyebiliyorsun? Benim takipçilerim olsun, bize olsun. YouTube'un köpekleri ne demek ya? Ha? Nikahsız çocuk doğurmuş diyorsun. O ne demek? Bunları şimdi balkonda tartışacağız. Hadi bakalım. Ben aldım bunları yanıma. Yanında lokum yerim. Bir tanecik lokum yerim. Belki. Bir tane lokum. Hadi beraberce. Kocam da kocam. Paşam da paşam. <laughs> Ay oturuyoruz burada böyle. Dışarısını seyrediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tıpır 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 yağmur. Deremiz. Ay yeşilliğimiz önümüzde. Daha ne olsun kız? Şöyle bak, aradan görüneni diyorum. Size az görünüyor ama bize tabii ki çok görünüyor o. Bayağı var. Böyle yani.
Arka kamerayı çekiyoruz.
Arka kameraya çevirmem gerekiyor ama çevirmeyeceğim. Yeterli. Dışarıda balkonda gösterdim Hüseyin ben onu. Değil mi? Aa, çıtır olan sigaranı mı içiyor şeyi? Dediğim gibi arkadaşlar, benim nikahsız çocuk doğurdum, sana ne? Ben yaptırdım nikahımı, hoca nikahımı. Çatır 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 öyle doğurdum çocuklarımı. Anladın? Hoca nikahsız ben evi bile birleştirmedim. Kaynanamın evinde hoca nikahı yapıldı. Biz evimize öyle gittik.
Ya neyin açıklamasını yapıyor boş ver ya.
Ha, neyin açıklamasını yapıyorsun diyor bak. Kaynanam bana kına, ha, kına bile yaktı.
Sonuçta kimlikte kimin adı yazıyor.
Yani çocuklarımın soy ismi babası. Daha ne olsun? Şükürler olsun. Ha?
On,
Sen gidiyorsun çiçeği namuslu yapıyorsun.
onların sözü.
Gittin o Allah rahmet eylesin. Yasemin'in çocuklarını, Sercan'ın çocuklarını bile sen çıkardın. Terbiyesiz. Seni terbiyesiz bunak seni. Utanmıyor musun sen YouTube'larda gezme? E? Utanmıyor mu? Gel çıkı.
Utanmıyor musun sen YouTube'larda gezme? Onları ilk çıkaran sensin. Halime abla da doğru söylüyor. Biz de biliyoruz yani. Gel Çiko. Çiko buraya gel. Gel koş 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 anneciğim. Koş koş koş. Gidiyoruz hadi, hadi mama alacak. Hadi mama aha.
Lütfen kişi geldi.
Gel gel. Hah, kandırdım onu, kandırdım.
Başka bir şey.
Bir şey var gibi. Sen utanmıyor musun? Çocukların ölümüne şeyine kadar gitti. Ölmüş çocukları. Tüh, yazıklar olsun sana. O Esra abladan ne istedin? O Sercan'dan ne istedin? Ne istedin masum insan? Senin yüzüne kapandı onların kanalı. Şimdi de gitmiş Merve'lere takılıyor. He, ne ana ne istiyorsun sen onlardan? O kim? Yasemin'in kardeşi. Ha? Yasemin senden görüşüyor mu da sen onları ağzına alıyorsun? Pislik. Seni mikrop seni. Seni buruşuk seni. İki tarafta he emanet bir evin içinde ben buradayım. Salak. Emanet evin içinde konuşuyorsun. Kendin bile değil ev ya. Seni yapmacık seni.
Çiko ne yapıyorsun orada?
Kalkıyorsun o Merve'yi bile ağzına alma. Merve'yi desturla al ağzına.
Döveceğim ama.
Yasemin'i de aynı yaptın sen.
Bak döveceğim seni. Geç bu tarafa.
Dur. Yasemin'i de aynı yaptın.
Allah bir şey döveceğim.
Ya.
Kaç oğlum.
Yasemin'in çocuklarına kadar ölmüş çocuklarını sen çıkardın meydana. Kötü kötü konuştun.
Geç bu tarafa. Çık oğlum.
Terbiyesiz.
Geç.
Daha da utanmadan YouTube'a çıkıp da konuşuyorsun.
Oğlum birkaç oradan ya.
Seni. Kalkıyor. Gizem'i kötülüyor. Kalkıyor çiçeği şey yapıyor. Çok güzel bir şey yapmış gibi. Çok güzel bir şey yapmış gibi Çiçeği meydana çıkarıyor. Hani diyor Çiçi haklı diyor. Nereye haklı Çiçi? Çiçi. Kadın orada yırtınmakta haklı. Anladın mı? Gizem orada her ne yapsa haklı. Canlı da yapsa, telefonda açsa, okula da gitse, yolda da görse, seslense de ne yapsa haklı. Çünkü kadının yuvası yıkılmış, tamam mı? Bu acısı var. Yuva yıkılmış. İki tane çocuğu bir de elinden alınmış. Bu acı var kadında. Sen bunu fark edemiyor musun? Ha? Kıl yuma. Sen bunu fark edemiyor musun? Seni terbiyesiz seni. Seni portakal seni. Portakal diyor şey. <laughs> Halime abla.
Sen bunu hiç fark edemiyor musun? Kalkıyorsun yeniden yeniden onu temize çıkarıp da Gizem'i kötü yapıyorsun. Orada bizi de anıyorsun. Hepimize YouTube'un köpekleri. Sen nesin? Funi. <laughs> Ha? Durmadan <laughs> ha? Bugün onu konuş, yarın bunu konuş. Prim peşindesin. Ben şeyi kapatacağım. Para kazanmak istemiyorum. Nasıl istemiyorsun sen? Ha? Paya kazanmak. Lan buradan kapanıyor. YouTube'a gitmene gerek yok. YouTube çok uzak. Buradan Dişulke'ye gitmen gerekiyor kapattırmak için. Buradan kapanıyor. O kolaylığı vermiş. Deli saçma. Ha, geri kafalı. Buradan o kolaylığı vermiş. Kapatıyorum buradan, para kazanmıyor. Kendini saf yapma öyle. Hani çok uyanıksın ya. Bilmediğin konulara giriyorsun ya. Hı? Çiçi haklı diyor. Onu diyor kötülüyorlar diyor. Kendileri yapıyorlar diyor. Onun üstüne yıkılıyor diyor. Asıl o yaptı. O yaptı. Geldi başkasının yatağına. Ne yaptı? Yuva yıktı. Kadın ona morali bozuk. Çocuklarını da almak istiyor. Takıntısı o aslında çocukları. Bir yuva yıkılmış düşünsene. Bir yuva yıkılmış ya. İki tane çocuk ortada kalmış. Oradan olduğu belli de kadın her gün tereddütten yatıp kalkıyor. Böyle bir şey var. Üvey anne desen fıl fırıldak gözle. Ha? Onu dışarıda böyle fıl fırıldak, dışarı evin içinde nasıl bilemezsin yani. Çoluğu çocuğu karşı değil mi? Kadının kafada bin türlü şey var. Tilki var tilki. Dolaşıyor bacakları. Bak Buruşuk, beni ağzına alırken desturla al. Halime ablayı, Kuzey'i ağzına alırken desturla al. Sen çok pislik, terbiyesiz birisin. Her gün bir kişiye takılıyorsun. Lan senin Merve koyunla işin ne? He, Rıdvan koyunla işin ne senin? Sen onun kardeşinin çocuklarına laf atan, laf söyleyen, kötülük yapan insansın. Terbiyesiz. Hı? Bugün açmazsa yarın açarlar. Ne var onda, belki durdurdular. Çok mu kafan takıldı? Çok mu üzüldün? Sen kendine üzül. Buruşuk. Tingildek. Tingildek seni. Tingildek senin adın bundan sonra. Seni tingildek seni. Ayakta duramıyorsun. Kalkıyor millete laf ediyorsun. Benim çoluğuma çocuğuma sakın sakın ağzını alma. Ne deme bana. Tamam mı? Sen kendine bak. Hani senin çocuklar nerede? Ben nikahsız mekahsız doğurmuşum. Boş ver. Hoca nikahından zıp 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 çıkarmışım çocukları. Sen hani nerede seninki? Oğlum var benim, oğlum var. Hani çıkar fotoğrafını göstersene oğlum. Hı?
Oğlum var benim diyorsun yani. Çıkar. Bak biz hepsini gösteriyoruz burada. Ha, canlı kanlı. Seni terbiyesiz seni. Sen ağzın lafını alırsın bundan sonra benden. Bak benim adımı al. Sakın benim adımı bir kere geçirme. Bir tane de Aysel öğretmen var arkadaşlar. Aysel Hoca. Bugün, dün akşam izledim onu. Tebrik ediyorum seni Aysel Hoca. Çok güzel yerlere değindin. Çok da güzel hakkınca sen de cevap veriyorsun bizim gibi. Teşekkür ederim sana. Bütün öğretmenlerimize saygımız büyüktür. Her zaman saygılı konuşalım. O Aysel Hoca'yı da ağzını alma, desturundan al. Bütün öğretmenlerimize saygımız büyük. O neyin ne olduğunu biliyor. Çok da güzel yerlere değiniyor. Çok da hoşuma gitti. Vallahi billahi. Çok güzel yerlere değiniyor. Dikkatli, pür dikkat izledim seni. Hı. Teşekkür ederim canım benim. Terbiyesiz seni. Bundan sonra böyle küçük küçük videolar gelecek sana. Utanmıyor ya. Kalkıyor. Kadına laf ediyor. Gizem'e laf ediyor. Bana laf ediyor. Kuzey ablaya laf ediyor. Kalkıyor Esra ablaya laf ediyor. Esra abla sen ne yapacaksın kız? He? Doymadınız insanların bokunu yiye yiye. He? Doymadınız bok yiye yiye. He? Terbiyesizler. Yeterin artık ya insanlar bir de var ya böyle arkadaşlar şöyle olabilir. Der ki ya eleştiri olabilir. O eleştiriye karşı değiliz biz. Değiliz yani. Anam ırzına namusuna kadar ya düşün nikahsız çocuk doğurmuş diye söylüyor. Bak buyur sen.
Ona neymiş, ona mı kalmış ya?
Evet onu söylüyor. Buruşuk bir kadın. Tingildek.
Ya boş ver, ne açıklama yapacağız hocaya. Ona mı kalmış ne oldu ne bitti.
Nikah yapmadık. Nikah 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 hopladılar hepsi bir. Ha yaptık nikahı da yaptık. Daha ne istiyorsunuz?
Sonuçta nüfus, çocuğun nüfusunda
Siz yani. Yani çocukların nüfusunu sonuçta babası anası yazıyor mu yazıyor. Bitti.
ad soyad oldu bitiyor.
Yani bir de yani hakikaten
Bir kere zaten akılla mantıkla devlet o kimliği verirken nikah sormuyorsa kimseyi ilgilendirmez yani.
yani ben hoca nikahımdan güzelce bir yuvayı birleştirdiysem, bir yuva kurduysam ne mutlu bana. Hoca nikahı önemli. Ha, öbürkü nikah tamam mı? Her zaman söylüyorum öbürkü nikah önce dini nikah geçerli. Tamam mı? Öbürkü nikah nasıl geçerli? Aile olur kalır. Miras olur bölüşürsün. Bilmem ne yani ortak noktalar bunlar yani. Başka bir şey yok.
Ya kimliği, çocuğun kimlikleri çıkartırken devlet sormuyor nikahın var mı yok mu diye.
Hı. Yani
Onlar ne yani? Boş ver.
Biz onları çıkarırken dini nikah mı yaptık da çıkar? Şey o öbürkü nikah, Resmi nikah mı yaptık da çıkarttık?
Resmi nikah.
Yo. İkisininkini de öyle çıkarttık yani. Terbiyesiz insanlar. Yeterin ya. Size açıklama yapmaktan bıktık artık. Açıklama, açıklama, açıklama. Millet de beyni yandı. Ha? Kesin artık çenenizi. Ne güzel videolar yapıyorum. Kalkıyorum bir de sizi karıştırıyorum.
Ya açıklama yapmayacaksın.
Bokluyorum videolarımı.
Sana ne diyeceksin, geçeceksin.
Sana ne? Ha, bak eşim çok güzel konuştu. Sana ne diyelim aşağı hayatım şöyle doğru söylüyor.
Yani sana ne diyeceksin, geçeceksin.
Ha böyle şöylece diyelim biz. Sana ne? Tintin.
Zoruna mı gitmiş?
Tingildek.
O kadar zoruna mı gitmiş?
Ha? Sen koruduğun insan insan olsa ben sana var ya aferin derim, maşallah derim, her şeyi söylerim. Çok güzel konuşuyorsun derim ama değil. Senin konuştuğun insan yuva yıkan, iki tane çocuğun günahına giren, annenin günahına giren bir insan. Kadın diyorlar işte telefonda görüşüyor, işte bilmem ne yapıyor şunu. Kadının yuva yıkılmış ya. Kadın oraya oradan giriyor zaten. Kadının yuva yıkılmış. Sonra söyleyiver. İki tane çocuk baba da olsa başkasında kalmış. Yani başkasının eline kalmış. Bunları düşünerekten kadın üzüntü, sıkıntı daha çok çekiyor. Anladınız? Terbiyesizlik yapmayın. Oturun oturduğunuz yere. Herkes haddini bilsin. Haddince konuşsun. Ha benim hele benim çoluğuma çocuğuma sakın girmeyin. Ben onları var ya böyle var ya gözümden sakınıyorum şu anda. Anladın mı? Önce Rabbime sonra kendim gözümden sakınıyorum. Rabbime emanet ediyorum. Sonra gözümden sakınıyorum. Sakın sakın. Benim çocuklarımı sakın. Bak ben evimde yemeğimle, aşımla, bulaşımla işimi kaydımı yapmaya çalışıyorum. Hı. Düzgünce izleyin videoları. Bu açıklama her zaman olmaz. Bunu çevir çevir izle, tamam mı Tingildek? Heh, beni delirtme. Bir o köşeye geçip pim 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 durmadan kendi kendine orada emanet bir evin içinde Kuzey'i laf yap, Hatice'yi laf yap. Ondan sonra Halime'yi, Esra'yı, Yasemin'i, Merve koyunu. Lan ne oluyor sana? Ne oluyor sana? Ha primci. Başlatma beni bak, ben azı veririm böyle hemen. Ben öyle sakin olamıyorum bazen. Ha, azı verim ben. Beni azdırma. Yemin olsun her gün seni başlık yaparım bak tingildek. Seni tingildek seni, seni tingildek buruşuk seni. Hadi işine bak bundan sonra. Tamam mı? Birilerinin gazına gelip de burada bana laf saymaya çalışma. Sen düzgün konuşmuyorsun. Sen haklı yere konuşmuyorsun. Sen Yasemin'in çocuklarına kadar konuşan insansın, daha da konuşuyorsun. Senin terbiyesiz Merve ağzına alıyormuş. Desturla al. Tamam. Senin yüzüne kapandı Yasemin'in, Merve'nin kanalı belki de. Püh.
Terbiyesiz seni. Arkadaşlar bunu söyle söyle bitmez. Ben size yarın yine bakalım. Duyarsam bir şey anlatıveririm. Hadi ben sizleri öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, Hatice ile kalın. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Senin pislik seni.